Bugün bir rekor denemesi yapıyoruz. Acun Ilıcalı'nın Instagram hesabında canlı yayına geçiliyor. Hemen yani az sonra geçiliyor.
Açtı, açtı.
Açtı, açtı mı? Şu anda açtı. Ben de buradan açtım hemen. Ve rekorumuz 2 milyon kişiyi ben üzerine çıkacağımızı tahmin ediyorum, umut ediyorum. 2 milyon kişiyi geçmek. Ve şu anda benim tabii arada sırada yönetmenimiz Yalkın Rüzgar da Acun abinin Instagram hesabını burada verecek. Şu anda zaten <laughs> 1.3 milyon oldu şu an, kilitlendi.
Saniyesinde 1 milyonla açılış yaptık Furkan. 1,3.
1.4 milyon oldu.
1,5.
Evet, dördümüzü de verebilirsin.
Canlı yayındayız şu anda.
Yalkın. Murat abicim ne söyleyeceksin?
Vallahi ben 2 milyon beni tatmin etmiyor.
<laughs>
Ben 3 milyona doğru gideceğimizi düşünüyorum.
Dur dur.
2 milyon daha kalmayız yani, geçeriz.
Şey oldu.
Yayın dondu.
Çok çok hızlı bir yüklenme olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Çok <laughs> acayip bir yüklenme oldu şu anda. Tekrar açılacaktır zannedersem.
1,5'u gördük.
Yani şöyle söyleyeyim, açtı.
Anlık.
Acun abi Instagram hesabını açtı. Bir 10 saniye geçti. Ben 1,5 milyonu gördüm.
1,5'u gördük. Sayın Furkan Dede. Dijitali iyi bildiğimi biliyorsun.
Evet.
Bu ilk başta 1,5'u gördüysek ben 4'leri 5'leri göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü orada durdukça daha çok kişi görüyor. Görerek gelenler de oluyor.
Oluyor.
Kırdık rekoru.
<laughs> Ama şöyle gerçekten yani 10. saniyede 1,5 milyon oldu. Ben gördüm. Büyük.
Biz bir kere önce bir
Evet, geri geldi yayın.
Açıldı.
işi garantiye alalım da bir 2'yi yapalım da ondan sonra daha ileriye gidelim.
Açıldı mı? Evet, açıldı. Acun abinin Instagram hesabında canlı yayın şu anda açıldı. Bir rekor denemesi yapıyoruz. Evet, bütün Türkiye, siz de bize ortak olursanız bu rekorda çok mutlu oluruz. Hep
1,5.
1,5 milyon.
birlikte kıracağız çünkü bu rekoru.
1,7.
1.8 oldu, 1.8 oldu.
Oldu oldu.
1.9.
2 milyon.
2
2 oldu, bravo. Tebrik ediyoruz.
Ama çok dahası var bence.
milyon.
Yani 3 rahat gelir.
Oh! <laughs> 2,1.
Tamam, tamam.
4'e gider, ben sana söyleyeyim.
Çöktü Instagram.
4'e gider.
2-2.
2,2.
Bizim yarışmadaki şampiyon müziğimizi verelim çalsın. 2.2.
Müzik yok mu? Kutlama müziği.
Evet, ayarlarlar şimdi.
Oo, bu arada partiye gidiyorlar şu an.
2,2.
Tamam.
2.3.
Partiyi kazandılar.
2 milyon 300 bin kişi gördüm ben şu anda.
2-3 oldu.
Ben de gördüm.
2,3. Türkiye SS'leri alalım, SS'leri.
2-4 oldu. 2-4.
SS'leri 2,4.
2,5.
2.5, 2,5 milyon kişi şu anda Acun Ilıcalı'nın Instagram hesabında arkadaşlar.
2,5.
2,5 milyon kişi. Yani ciddi bir rakam.
2,6.
2.6 oldu.
100 bin 100 bin artıyor.
Hadi yap bir tahmin.
Evet, görüntü geldi.
2.7.
Tahmin yap Murat abi.
Şu anda tabii
Ben 4 diyorum, 4.
4 mü?
görüntü arkadaşlar o kadar yoğunluk var ki tahmin edebiliyorsunuz 2.8 milyon. Yani 2 milyon 800 bin kişi şu anda Acun abinin Instagram hesabında. Tabii ki bu kadar yoğunluğu sistem
Çöktü.
2.9.
zorlanıyor göstermekte.
Instagram'dan da özel bir teşekkür bekliyoruz. 4, 4, 4, 4, 4, 4.
Evet, 3 milyonu kesin geçeceğiz gibi gözüküyor çünkü 2.9
Haydi.
Evet.
şu anda.
Şimdi geliyor 3.
4'e gelir, 4'e.
Evet, Cemalcan. <laughs> Kitleniyor, 3 milyon oldu. Bir alkış, bir alkış daha geliyor.
3. SS'ler gelsin. Oley.
Evet, 3 milyon görünüyor.
4, 4, 4, 4.
Evet.
Ne kadar daha süresi var?
Süresi yok.
Şu anda nereye kadar yükselirse
Gidebildiğimiz yere kadar.
Sabaha kadar. <laughs> 70 milyon.
pik noktasını göreceğiz Murat abi.
4.
Benimki yine tamamen kilitlendi. Ver bakalım.
Şu anda 3 mü? Kilitlendi mi?
Şu an 3 milyon ama
Evet, şu anda 3 milyon, 3 milyon oldu.
Instagram çöküp duruyor. Çöküyor. Devamlı çök. Bunu verebiliyoruz mu ekrana?
Şu anda ekranda zaten.
Bizim hala canlı canlı göremiyor muyuz?
LED ekrana da, evet, LED ekrana da geldi. Evet, şu anda 3 milyon olarak görüyorum ben ama benimki
Dönmüyor mu?
Şu anda 3'te dur, bir şey oldu.
kilitlendi.
Normalde 3'te kalmaz.
Kilitlendi. <laughs>
Kalmaz 3'te.
Evet, Semih hemen hatıra fotoğrafını çekiyor.
Evet. Zafer fotoğrafı.
Durdu ama 3'te o bir şey oldu. Durdu yani, o kilitlendi.
Kitleniyor, kitleniyor maalesef.
evet.
Kilitlendi.
Şu an
Yalnız 3
Şu anda
kilitlenmez.
milyon çok ciddi bir rakam oldu.
Evet.
3,5 oldu bence bak. Kilitlendi, anlayamıyoruz. Bence 3,5'a geldi.
Benimki kilitlendi, sizinki de kilitlendi mi?
5 de olur.
Benimki de kilitlendi. 3'te kaldı benim.
Girelim Türkiye. Instagram'dayız. Acun abinin Instagram'ında.
Instagram böyle bir şey daha önce yaşamadığı için hazırlıklı.
Zorluyoruz arkadaşlar, zorluyoruz.
Benim telefon kilitlendi.
Evet, telefon gitti şu anda.
Zorluyoruz, patlatalım bakalım ne olacak.
Instagram biliyoruz sen de hazır değildin buna ama <laughs> acil hemen çözelim bu problemi.
Tabii.
Instagram.
Bak şimdi oradan arkadaşlar yazmış, kalp, canlı yayında kalp atılıyor ya. O da bir veri olduğu için zorluyor. Şimdi 3 milyon kişi içerideyken aynı anda herkes beğeni tuşuna basarsa
Evet, kalp atmazlarsa evet.
Şu anda bir
sonuçta bir veri alışverişi oluyor orada. O bile zorluyor. Biz girelim,
Kalp atmayalım.
kalp atmayalım. Girelim, bekleyelim.
Rekora destek olalım, kalp atmayalım.
3 milyon.
<laughs>
Evet, ama 3 milyondan sonra zaten hani 3 milyona çok hızlı çıktı. Bence tahmin ediyorum Semih 4 milyonu da.
Dursa biraz böyle yani yayın sağlıklı olsa, bu Instagram'ın teknik problemi olmasa 4-5'lere çıkacağız biz de.
düzeldi galiba.
Instagram
Instagram bunu nasıl bilsin? Daha önceden hiç görmemiş.
bilecek.
Görmemiş. <laughs>
Evet.
Milyar dolarlık şirket.
Müziğimiz hazır mı?
Bilecek.
Ha. Evet,
Evet, şimdi
Öyle değil mi Sayın Furkan Dede?
3 milyonu gördük. Ben kendi gözlerimle 3 milyon kişiyi aynı anda Instagram hesabına.
Milyar dolarlık şirket. Onun altyapısını hazırlayacak.
Ne yapıyor Zuckerberg ne yapıyor?
<laughs> Allah seni şu anda Instagram'a.
Zuckerberg'in Facebook'un biliyorsun, Facebook'la
Yatıyor. Yatıyor Zuckerberg.
Evet.
aynı şirket Instagram.
Uyuyor.
Zuckerberg ne yapıyor Murat abi?
Ne bileyim ben, Zuckerberg tanımıyorum.
Hayır yani geliştirsin bu işleri Zuckerberg.
Evet.
Evet, şu anda tabii bir kitlenme 3 milyondan sonra bir kitlenme durumu oldu. Ama çok hızlı bir ivmeyle 3 milyona geldiği için tahmin ediyorum çok rahatlıkla 4'ü, senin tahminine katılıyorum, 4'ü görecektik.
Çünkü bu sistem şöyle Furkan.
Şu an geri geldi yayın.
Orada canlı yayında şimdi anlık organize bekleyen bir kitle vardı ama bir de haberi olmayıp da görenler de geliyor. Hani mesela Acun abi şu an 13 milyon takipçisi var ya, belki 13 milyon içerisinde haberi olmayanlar var. Ama görüyor orada Acun Ilıcalı canlı yayın açtı dediği zaman oradan girenler de var.
Tabii. Yani sana şöyle bir matematik yapabilir miyiz? Şimdi Acun abi canlı yayını açtı. Açtıktan sonra tahmini olarak bir 20 dakika sonra falan bir maksimuma
Bıraktılar şu anda, bitirdi.
Evet.
ulaşır değil mi? Bir 20 dakika.
Sonra da ne kadar uzadıkça da düşmeye başlıyor sistem bu.
Yani pik noktasını 20 dakika görüyor.
15-20 dakika içerisinde pik noktasını gördük ama biz göremeden çöktü,
Bitti şu anda.
Şu
Instagram
Biz çünkü ne
an
çöktü.
kadar oldu? Biz açtıktan ne kadar sürede 3 milyonu gördük?
görüyoruz tırağa biniyorlar.
Bir dakika, 2 dakika.
Hadi bilemedin 4 dakika olsun.
Bitirdiler şu anda. Niye bitirdi?
4 dakika, 3-4 dakika olsun.
Yok hayır, şu an bitmedi.
Bitirdi şu anda.
Şu an tırağa biniyorlar.
Hayır yani bitti
Ödüle
Efendim?
şey, yayın bitti.
gidiyorlar.
Benimki tamamen kilitlendi o zaman.
Şu an
Nasıl?
Hayır.
bindiler.
Instagram devam mı?
Evet, devam.
Biz niye
Zaten bence şey oldu.
Bak.
göremiyoruz?
Semih, Acun abi açtı canlı yayını, direkt kutlamaya gittiler şu anda.
Zuckerberg'le o kadar konuşursan.
Traktalar, evet ben de görüyorum.
Evet.
Oynuyorlar hadi.
<laughs> Geliyor, geliyor.
Biz niye vermiyoruz müziği?
Müziğimiz geliyor.
Şu anda yürüyorlar bende ya.
Traktalar evet.
Efendim?
Yani çok güzel tecrübeleri oldu.
Evet, şu anda partiye geçiyor yarışmacılar. Safari'ye, değil mi?
2,1.
Evet.
Cemalcan bir DJ performansı gösterecek. Evet, arkadaşlarım bana yazıyor, takılıyor diye. Evet, takılıyor çünkü çok yoğun bir yüklenmeyi aynı anda görünce 3 milyonu gördük. 3 milyondan sonra bende en azından kilitlendi.
Bende de
Ama bunu da 5 dakikalık diyelim. 5 dakika bile olduğunu tahmin etmiyorum. O sürede gördük.
1,5-2 dakika.
Instagram'da şöyle 15 dakika sonra 20 dakika sonra pik noktasına ulaşıyor. 5 dakikada 3 milyonu görüyorsa 4 milyonu da ben rahatlıkla görebileceğini düşünüyorum. Onun da üstüne çıkabilirdi.
Şimdi 2,1.
Yani şu anda ama artık kilitlendi ve o düşmeye başladı.
Şu an 2,1. Evet, kilitlendiği için bazen de bazı izleyici de şöyle yapıyor. O teknik problemler olunca çıkıyor gidiyor. Öyle de olabiliyor. O yüzden burada bu Instagram'ın hatası. Milyar dolarlık şirket bu işleri çözmesi gerekiyordu.
Instagram'ı kınıyor muyuz?
Biz 3 milyonu gördük mü?
Yok.
Biz Survivor izleyicileri olarak üzerimize düşen görevi fazlasıyla gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz.
3 milyon. Ama bundan daha iyisini de yaparız. Ben onu biliyorum. 5 milyonu görürüz.
Buna hazırlıklı altyapı olarak hazırlıklı olunması lazım.
Evet.
Tabii burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi milyon kelimesini söyleyince tabii söylemesi kolay. Ama o kadar insanı hayal edin. Mesela Murat abicim bir statta işte kaç kişi oluyor? Full çektiği zaman statlarımızda.
80, bizim statlarımız değil yani dünyadaki.
Bizim Türkiye'deki statları varsayalım, ortalama 60 bin kişi mi oluyor?
Evet.
60 bin kişi oluyor değil mi? Bir stat dolusu insan 60 bin kişi oluyor.
Yani kaç stat olmuş oluyor?
Biz şu anda
Kaç stat dolusu olmuş oluyor?
Çok stat dolusu olmuş.
çok stat dolusu olmuş oluyor abi. <laughs> Hani 100 bin kişi diyelim.
Evet.
100 bin, hani 100 bin kişinin
Sen ona 50 binde. Bir stada 50 de.
bir stada 50 bin kişi.
50 bin ortalama.
Evet.
Sayın
Ya
50 de.
Furkan dedi.
şu anda ama evet efendim?
Birçok ulusal yayın yapan televizyon kanalının böyle rakamları yok.
Evet.
Evet. Gerçek bu. 3 milyon kişi. Anlık.
Tamam. Tamam Yalkın.
3 milyon kişi anlık.
Çok hızlı, çok hızlı.
Televizyon kanalında yok diyorum ben sana bunu. Sen de biliyorsun rakamları.
Evet. Evet.
3 milyon ya.
Rating karşılığı olarak var.
Semih şu an niye bize kızıyor?
Rating karşılığı olarak var da. Televizyonda rating karşılığı olarak var.
Hayır, televizyonda reyting olarak karşılar da şöyle. Birçok ulusal kanalda anlık bu rakamları yakalayamıyor izleyici olarak.
Abi zaten ama Survivor zaten bu sene çok ciddi reytinglerle geliyor.
Tabii.
Yani sadece burada biz tabii bu işin içindeyiz. Reyting sırasında birinci olmasına bakmayalım. Kaç reytingle birinci olduğuna bakalım. Çok ciddi bir farkla.
Şerine bakacaksın değil mi?
Aynen öyle. Evet, müziğimizi de alalım.
Bu eleme müziği ama.
<laughs> Şarkı yarışmasında verdiğimiz şampiyon müziğini demiştim ben.
Bu şey değil mi ya?
Olsun.
Dokunulmazlığı kazanan takımdan sonra çalan müzik değil mi bu?
Evet.
Evet. Tebrik ediyoruz efendim.
Bu da bir rekor başarı müziği olsun.
En azından biz kendi gözlerimizle 5 dakika içerisinde 3 milyonu gördük diyelim.
Yanıldım. Final müziği bu.
Evet. Final müziği. Final müziği.
Finalde hani dönüyor ya reklamdan
<laughs> Evet.
Kupa müziği.
sonra. Evet.
We are.
We are the champion.
Evet. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım.
Şahane.
Canlı yayında sorulan yarışma sorularını ben bir de aramızda istişare etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Katılır mısınız sevgili yorumcularım?
Olur.
Katılırız.
Güzel sorular vardı.
Sen moderatörsün, ne dersen o.
Güzel yüzdeler vardı. Bakalım yorumcularımız bununla ilgili ne düşünüyorlar? Evet, ilk sorumuzu soruyoruz. Murat abinin vereceği cevaplar benim için çok önemli bu sorulara. <laughs> Fake hesabınız var mı? Murat abicim, senin fake hesabın var mı?
Yok. Bir dakika, şimdi hesap derken Instagram, Twitter, sosyal medyada her şey için diyorsun.
Sosyal medyada fake.
Her şey yani Instagram, Twitter.
Evet, yani herhangi bir platformda, sosyal medyadaki herhangi bir platformda.
Fake hesabım yok. Benim bir tane hesabım var, o da Instagram hesabım. Başka hiçbir hesabım yok. Sadece benim sosyal medyada bir tane Instagram hesabım var. Onu da zaten arkadaşlar program sırasında alta veriyorlar.
Hı hı.
Murat Özarı alt çizgi. Onun dışında hiçbir hesabım yok. Fake hesabım da yok.
Peki fake hesabı insanlar neden açar sence?
Fake hesabı insanlar neden açar? İşte kendi söylemesin diye, yani kendinin bir şey yazdığını anlamasın insanlar diye bir şey yazacak. Onu sahte bir hesap açıp onu oradan dolayı yazabilirler, değil mi? Öyle.